Merhabalar, bu videoda medya okuryazarlığını anlatacağım. Medya okuryazarlığı nedir? Çeşitli biçimde mesajlara ulaşma, bu mesajları analiz etme, değerlendirme ve iletme yeteneğidir. Öncelikle medya okuryazarlığı nedir, nasıl okuruz? Okumadan önce mesajlara nasıl ulaşırız? Günümüzde televizyon ve sosyal medya gibi araçlarla mesajlara ulaşıyoruz. Peki medya okuryazarlığı ne demek? Yani mesajı okumak ne demek? Bir örnekle anlatmak istiyorum. Küçük bir çocuk düşünün ve yanında da bir yetişkin olsun. Bunlar yolda gidiyorlar, bir tabela görüyorlar. Küçük çocuğun hiç okuma yazması yok. Yetişkinde çat pat bir okuma yazması var ve tabelada gördüğü şeyi birazcık okuyor. Eğer birazını yanlış, birazını doğru anlıyor ve yanlış yöne doğru gidiyorlar. Medya okumak da aynı bu şekilde. Ne kadar okuyabiliyorsanız o kadar doğru bir yere gidebiliyorsunuz aslında. Yoksa onların yönlendirmek istediği yere gitmiş oluyorsunuz. Tarihine bakacak olursak medya okuryazarlığının, medya ile beraber orantılı bir şekilde gidiyor aslında. Matbaanın ortaya çıkması, basılı yayının ortaya çıkmasından sonra insanların bilgiye ulaşması, yani somut olarak bir bilgiye ulaşmaları, acaba bu bilgi doğru mu değil mi gibi fikirler oluşturmaya başlıyor. İlk düşünceler burada başlıyor aslında. Sonraları radyo, televizyonla beraber bu düşünceler devam etmeye başlıyor. Daha sonraları bir düşünür ortaya çıkıyor ve Harold Lasswell bu. Onun e, hipodermik iğne teorisi var. Bu teoriye göre medya sürekli bize e, bir şeyler enjekte ediyor ve savunmasız bireylere sürekli bir enjekte halinde ve biz o bilgileri o savunmasız olduğumuz için kabul edip alıyoruz. Sonraları bu düşünceler medyayı değiştiremiyoruz biz fakat bireyleri, o savunmasız bireyleri değiştirebiliriz. Yani onlar medyayı okuyup e, ona göre kendilerine gard alabilirler gibi düşünceler ortaya çıkıyor. Aslında medya okuryazarlığı bu ve bunun çerçevesinde geliştirilmiş olan e, okuma biçimleri diyelim. Medya okuryazarlığı okuma becerileri neler? Baktığınızda kaynaklarını doğru bir şekilde belirleme ve mesajı doğru anlama. Bunun dışında görselleri, yani manipüle edilmiş görselleri anlayabilme. Tabii ki de gözümüzde şey yok, Photoshop olup olmadığını bilemeyebiliriz ama o mesaj geçmişte kullanılmış mı, kullanılmamış mı, kaynağı doğru mu değil mi, bunları tespit edebilme. Aynı zamanda interneti biraz aktif kullanabilme ve hani güvenlik durumlarına dikkat edebilme. İşte bilgilerimiz ne kadar kullanılıyor, nasıl koruyabiliriz onları gibi konulara dikkat edebilme. Bu gibi becerileri kapsıyor. Peki medya okuryazarlığına neden ihtiyaç var? Çünkü medya artık bizi çok fazla yönlendirmeye başladı geçmişe göre bugün. Ee, çok fazla yanlış bilgi, yani çok fazla bilgi dolanıyor etrafta. Yanlış mı doğru mu olduğunu tespit etmek çok zor olabiliyor. Ee, çok fazla manipülasyona maruz kalıyoruz ve bu manipülasyona maruz kalmamız sadece bizi etkilemiyor. Bizi etkiliyor, biz çevremizi etkiliyoruz. Bu şekilde yanlış bir bilgi, yanlış bir olay devam etmeye başlıyor. Bu şekilde de hem çok fazla maruz kalmamak için hem maruz kaldığımız şeylerin doğru olup olmadığını anlayabilmek için de medya okuryazarlığına gerek duyduğunu e, düşünüyorum. Bu şekildeydi bu video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.